Kendi öz kızıma tuzak kurmadım de bana. Sen neden evlatlarınla gülemiyorsun ya?
Merhabalar, videomuza geçmeden önce dizimiz çok güzel, hiç bitmesin diyenler videomuzu beğenerek senaristlere tepkilerini gösterebilirler. Tüm soykanlar gözaltına alındığında her şey tam da Aslan'ın kafasındaki gibi ilerlemektedir. Fakat Devin'in yapacağı bir hamle her şeyin kontrolünü kaybetmesine yol açar. Aile artık hiç bilmedikleri ve beklemedikleri büyük bir tehlikeyle yüz yüzedir. Aslan yeniden kontrolü elinde alabilmek adına Tolga'ya ulaşmaya çalışmaktadır. Bu sırada Hülya, yaşadıkları her problemin tek sorumlusu olarak Devin'i görür. Bu düşünce ona, Devin'e hain bir tuzak kurması için yeter de artar. Devin'in iki seçeneği vardır. Ya ölecek ya da hapse girecektir. Cihan ve Serap ise Tolga'nın soykanlara açılan soruşturmada kurtuluş bileti olduğunun farkındadır. Onlar da Tolga'yı bulmak için harekete geçer. Her iki taraf da soluk almadan Tolga'yı aramaktadır. Tolga'yı ağlarına kıstırdıkları anda yaşanacaklar ise herkesin planını bozacaktır. Aslan, Devin'e kurulan tuzağın haberini alır almaz onu büyük tehlikenin ağından tutup çeker. Ardından onu bir dağ evine götürür. Devin her ne kadar istemese de ikili dağ evinde bir gece geçirir. O gece ikisi için de büyük sınavlar verecekleri bir süreç olur. İlişkileri hakkında geri dönüşü olmayacak bir kararın altına imza atarlar. Leyla ise çocukları için annesi Hülya ile tekrar karşı karşıya gelir. Çocuklarını alarak kendi evine dönen Leyla'nın yaşadığı gece ise hayatının dönüm noktası olacaktır. Yaşanacak sürpriz gelişme ardından Leyla'nın Devin'den büyük bir yardım istemek dışında yapacağı bir şey kalmaz. Soykanlar adına basın toplantısı düzenleyen Aslan, ailesine rahatlık vermeyen herkese büyük bir ders vermeye yemin etmiştir. Bu sırada toplantıya hiç beklenmedik bir misafir katılır. Bu durum hem Aslan'ın hem de tüm soykanların düzenini değiştirecektir.